Mauro Icardi, izle onu Balotelli. Adamı eder deli, her halinden belli. Sarı kırmızı forma, hayran ona Adana. Bütün dünya tanır Arjantin, İtalya. doksan dokuz numara, sırtında bir numara. Elleri kulakta, yankılanır statta. Ultra aslan burada, Balotelli yoluna. Bak hadi bak, vur golleri at. Icardi, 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 Icardi. Penaltıdan gol atmaz, zoru sever Icardi, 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 Icardi. Aynı ligde olduğuna sevin Balotelli. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Balotelli, İtalyan şampiyonu bak Balotelli. Üç kere gol kralıyız, biz Adanalıyız. Her zaman yanındayız Balotelli. Vur vur doksanla goller, Icardi olur gölgen. Dönmeyiz verilen sözden, biz hep razıyız senden. Liverpool, Milan, Manchester City, hepiniz gelin, severiz rekabeti. Zaten bizi gören aslan oluyor kedi. Bekleriz Adana'ya, bekleriz sizi.